Omuzları indir biraz suya. Omuzları suya indir. Duygu.
Hop. Ya. Board'u tuttuk. Atlarken kafanın üstünde kalacak board.
Aferin üstünden ha. Aferin tamam. Aferin. Aferin. Evet. Aferin tamam.
Aynen öyle.
Haydi bakalım. Sıçra! Sıçra! Sıçra!
Yok yok Engin, yok Engin. Ya kötü geliyor ama.
Geride.
Elimizde tutalım.
Ali dayı yok.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak yılın 12 ayı çocuklarımıza spor kursu vermekteyiz. Değişik spor branşlarında futbol, basketbol, voleybol gibi yazın da ekstra yüzme havuzlarımız olduğu için yüzme kursu açıyoruz. Geçen sene tek havuzumuz vardı. 3000'in üzerinde sporcumuza kurs verdik. Bu yıl ikinci bir havuzumuzu açtık. Toroslar ilçemizde 25 metrelik yarı olimpik bir havuz. Orayla beraber yüzme kurslarımıza yaklaşık 5000 öğrenci bekliyoruz. Sadece yüzmeye bekliyoruz bu sayıyı. Diğer kurslarımızda da sürekli devam ediyor faaliyetler. Yaz kurslarımızın kayıtları da başladı. Bütün Mersinlilerimizi her yaştan, özellikle yüzme bilmeyen herkesi ki yüzme bilmeyen 70 yaşında, 70 yaşın üzerinde insanlarımıza da kurs verdiğimiz oluyor. Bütün herkesi işte 7 yaşından 77 yaşına kadar kurslarımıza bekliyoruz. Bunların haricinde sabahları vatandaşlarımıza sahilde spor yaptırıyoruz. Bunu da bir kurs gibi görürsek 7 noktada her sabah sahilde sabah 6'da antrenörlerimiz eşliğinde spor yapan vatandaşlarımıza bilinçli spor yaptırıyoruz. Bunun haricinde beden eğitimi bölümlerine hazırlanan gençlerimize, polis okullarına, bekçilik okullarına hazırlanan gençlerimize de ayrıca fiziki yeterlilik kursumuz var. Ve bu kurstan mezun olup da çok fazla sınav kazanan gençlerimiz var. Bütün bunların haricinde gene 12 ay devam eden bir spor büs projemiz var. Yaklaşık 20 bin çocuğu geçtik. Ulaştığımız çocuk köylerimizde ve kırsal alanlarımızda özellikle küçük çocuklarımıza yönelik. Yani bunu düşünürsek 7'nin de altında yaş grubumuz 3 yaşından diyebiliriz bunu. 3 yaşındaki çocuklarımızın da katıldığı, ağzında biberonuyla katıldığı çok güzel etkinliklerimiz oluyor köylerimizde. Özellikle yazın bu da çok yoğun oluyor. Yaz kış devam eden bir etkinliğimiz oluyor.